Küçük bir kız her şeyi bilen, her soruya doğru cevap veren bilge bir adamı şaşırtmak ister. İki elinin arasına bir kelebek koyacak ve bilge adama avucumun içinde bir kelebek var, canlı mı ölü mü diye soracak. Yaşlı bilge ölü derse kelebeği salıverecek. Canlı derse avucunu bastırıp kelebeği öldürecek. Bilge adam her ne derse kız tersini ispat etmiş olacak ve böylece ihtiyar bilge yanılmış olacak. Kız kapalı tuttuğu ellerini bilgeye doğru uzatır. Avucumun içinde bir kelebek var. Canlı mı, ölü mü? Bilge adam cevap vermeden önce uzun uzun kızın gözlerinin içine bakar ve kızın hiç beklemediği, hesaba katmadığı bir cevap verir. Senin elinde kızım, senin elinde. Küçük kız yaşlı bilgenin zekası ve bilgisi karşısında şaşkınlığını ve hayranlığını gizleyemedi. Ona merakla sordu. Nasıl bu kadar hızlı ve zekice yanıt verebildiniz? Yaşlı bilge küçük kızın bu sorusunu gülümseyerek yanıtladı. Tabii ki hayatın her alanında olduğu gibi sabırla, azimle çalışarak, araştırıp öğrenerek bu aşamaya geldim. Unutma, başarılı olmak istiyorsan önce doğru kaynaklar seçmeli, sonra sabırla çalışmalısın. Ve kendine güvenmelisin. Küçük kız gözleri parlayarak ayağa kalktı ve ben de başarılı olmak istiyorum ve bunun için hazırım dedi. Yaşlı bilge kahkahayla karışık cevap verdi. Aferin kızım, sana güveniyorum. Haydi bakalım, önce doğru ve güvenilir bir kaynak bulalım. Küçük kız ve yaşlı bilge çok büyük bir kitapçıya gitmişler. Teker teker üçüncü sınıf kitaplarını incelemeye başlamışlar. En sonunda giriş yayınlarının üçüncü sınıf süreç odaklı fasiküllerini bulmuşlar. Yaşlı bilge bu seti bulduktan sonra küçük kıza dönerek artık başarılı olacağına dair hiçbir şüphem kalmadı, evlerimize dönebiliriz. Küçük kız bilgeye teşekkür etti ve heyecanla eve dönerek dersini çalışmaya başladı.